91. sorumuz A ve B noktalarında duran Mert ile Yusuf'un ağaca olan uzaklıkları gösterilmiştir. 80 metre ve 100 metre. Mert bu doğrusal yolda diyor doğrusal olarak 250 metre, Yusuf ise 150 metre yer değiştirmiştir. Son durumda Mert ile Yusuf'un arasındaki uzaklığı metre cinsinden alabileceği en büyük değer. En büyük değer için şöyle düşünürüz. Bu yönde gitsin 250, bu da bu yönde gitsin 150. Ne olacaktır burada? 250, 80 de buradan gelir 330. Buradan 100, 150 de buradan gelir 250. En fazla kaç oldu uzaklık? En büyüğü 580 metre oldu. Peki en küçüğü için nasıl yapabiliriz? Şöyle yapabiliriz. İlk etapta şöyle düşünelim. Mert 250 metre böyle gidecek. 250 böyle giderse ne olur? 180 burada var. Şuraya gelmiş olur Mert. Ve arasındaki mesafe kaç olur? 70 metre. Çünkü 80, 100, 100 daha 180, 70 daha 250 yaptı. Evet. Şimdi sıra Yusuf'un 150 metre gitmesine geldi. Yusuf 150 nereye doğru gitsin? Böyle giderse mesafe açılır. Şu yönde gitmeli ki 150 gitmesi için 70 gitti. Daha kaç gidecek? 80 gidecek. Yusuf bu sefer buraya geliyor. Yani en az kaç oldu? En küçük değeri 80 oldu. Bu kaç fazladır diye soruyordu bize. 500 metre fazladır. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir. Deriz.